Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, lezzeti şahane, nefis bir kahvaltılık sos tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. İlk olarak malzemelerimizi közlemekle işe başlıyoruz. Birer kilo kadar patlıcan ve kapya biberi yıkadım. Patlıcanların sap kısımlarını birazcık kısalttım. Kapya biberleri de gördüğünüz gibi üst kısımlarını, çekirdeklerini çıkararak kestim ki közlendikten sonra ayıklaması daha kolay olsun. Patlıcanların üzerine delikler açıyorum. Közlenirken şişip patlamasın diye içerisindeki su buharlaşıyor, daha lezzetli oluyor. Böylelikle iki yüz yirmi derecelik fırında közlenmeye gönderdim ve ortalama otuz dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde közlendi. Ayrı bir borcama alıyorum közlenen malzemelerimi. Üzerini kapatarak ılımaya bırakacağım. Sonrasında kabuklarını soyacağım. Şimdi ikinci tepsimi hazırlayacağım. Burada da bir buçuk kilo kadar domates var. bir buçuk iki kiloya yakın. Domateslerin alt kısımlarına şöyle artı şeklinde çizik atıyorum. Közlendikten sonra daha rahat bir şekilde soyacağım. Böylelikle yirmi adet kadar da sivri biber kullandım. Acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Ben tatlı biber kullandım. Şöyle bir başta soğan, sarımsağı uç kısmını keserek közlenmeye gönderiyorum. Bu malzemeler de közlendikten sonra ılımaya bırakıyorum. Ilık hale gelen biber ve patlıcanların kabuklarını soyuyorum. Rahat bir şekilde soymak için üzerine bir poşet geçirebilirsiniz ılık hale gelmesini beklerken. Böylelikle çok rahat bir şekilde soyabilirsiniz gördüğünüz gibi. Patlıcanlarımı da elimle soyduktan sonra diğer malzemelere geçeceğim. Bu kısımları birazcık hızlandıracağım. Domateslerin soğuması biraz daha uzun sürüyor. Ama şöyle birazcık elimi yaka yaka, e, kabuklarından ayırmaya çalışacağım. Biberleri de diğerlerinin üzerine aldım. Domateslerin kabuklarını soyduktan sonra tencereme alacağım ve gelişigüzel doğrayacağım. Şöyle sıcak olduğundan elimle tutamıyorum. Onun için bıçağın ucuyla darbeler atıyorum. Zaten közlendiği için yumuşak ve kolay bir şekilde dağılıyor. Kaynadıkça daha da yumuşayacaktır. En son blenderdan geçireceğimiz için bu şekilde gelişigüzel doğramamızın hiçbir sakıncası yok. Ocağa alıyorum. Ocağımın büyük gözünü aldım. Geniş bir tencerede yapıyorum bu işlemi. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Suyunu biraz çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğim. Domatesler kaynamaya başladıktan sonra ortalama yirmi dakika kadar bu şekilde ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Suyunun biraz azaldığını gördükten sonra közle, közlenmiş malzemeleri ekliyorum. Közlenmiş malzemeleri de gelişigüzel bir şekilde doğradım. Elimle çok küçük doğramaya gerek yok. Sarımsağı da şöyle sıkarak içerisindeki sarımsakları çıkartıyorum. Közlenen sarımsakları çıkartıyorum ve pişmeye bırakıyorum.
Ortalama on dakika kadar da tüm bu malzemelerle birlikte pişmeye bırakıyorum. Malzemeler zaten fırında piştiği için, daha doğrusu közlendiği için daha uzun süre ocakta tutmanıza gerek yok. Ortalama on dakika kadar pişmesi yeterli olacaktır. Ardından blenderdan geçiriyorum. Blenderla tamamen homojen hale gelinceye kadar gördüğünüz gibi inceltiyorum. Esasında gördüğünüz gibi çok fazla uğraştırıcı bir tarafı yok. Sadece közlenme süresini bekliyoruz. Ee, bunun dışında diğer aşamaları yapmak oldukça kolay. Blender'dan geçirdikten sonra bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu ve bir çay bardağı zeytinyağını ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra ortalama beş dakika kadar kısık ateşte pişmesi yeterli olacaktır. Koyu kıvamlı olduğundan etrafa, e, sıçrayabilir. Onun için şöyle üzerine bir kabak, kapak geçirmenizde fayda var. beş altı dakika kadar bu şekilde pişirmeye devam ettikten sonra artık kavanozlara yerleştireceğim. Diğer tarafta kavanozlarımı sıcak suyla yıkadım ve sıfır kapaklarımı, yeni hiç kullanılmamış kapaklarımı da sıcak suda beklettim yıkadıktan sonra. Şöyle, e, dağıtıyorum kavanozlarıma ve sıcak sıcak sıfır kapaklarla kapatacağım. Böyle bir kavanoz hunisi elinizin altında bence mutlaka bulunsun. Eğer bu şekilde kışlıklar yapıyorsanız, e, her zaman ihtiyacınız olacaktır. Kapağı da şöyle bir defa geriye çevirdikten sonra ileriye doğru kapatıyorum sımsıkı ve bir daha oynatmıyorum. Bu şekilde bir gece borcamın içerisinde beklettikten sonra serin ve kuru bir yerde saklayabilirsiniz. Kavanozu açtıktan sonra da tüketirken buzdolabında, e, muhafaza etmenizi öneririm. Dışarıda bırakmayın, bozulur. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.